Ee, bizim bildiğimiz hastane, sizin de geçmişte başhekimlik yaptığınız hastane ama ondan sonra dedik ki bir de fizik tedavi rehabilitasyon hastanesi var.
Evet.
Ayrıca bir de ağız ve diş sağlığı merkezi var.
Merkezimiz.
O da bir hastane.
Ağız diş sağlığı merkezimiz tabi ayrı bir müstakil, kendine ait bir başhekimliği bulunan bir hastanemiz.
Evet.
Ee, ilimizde özellikle ağız diş sağlığı merkezimizde de son dönemlerde uzman hekim, uzman diş hekimi atamalarımız e, oldu. Bu da bizim için sevindirici bir gelişme. E, şu an altı tane uzman diş hekimimiz var hastanede. E, hem diş hekimi sayımız hem de uzman diş hekimi sayımız giderek artıyor.
Uzman diş hekiminin branşı mı var?
Var, aynı.
He.
Mesela e, işte kardiyoloji uzmanı gibi uzman diş hekimlerimiz var. Ben mesela size kısaca bahsetmek de isterim.
Anladım.
Mesela ağız ve diş çene cerrahımız var şu an bir tane.
Rica ederim.
İşte elimizde çok ciddi bir eksiklikti. Hatta şunu da söyleyebilirim. İkinci bir ağız diş çene cerrahını da bakanlığımız bize açtı. Ee, kanal uzmanı açtı. İnşallah en yakın zamanda ikinci bir ağız diş çene cerrahı ve kanal uzmanımız da başlayacak. Onun dışında periodontoloji uzmanımız başladı. Diş eti hastalıkları uzmanı mesela. Ee, çocuk diş hekimi uzmanımız var. Ee, restoratif diş uzmanımız var. Protetik, protez tedavisi yapan diş uzmanımız var. Ve ortodonti biliyorsun yani en meşhur tel tedavisi yapan şu an diş hastanemizde Sağlık Bakanlığımıza ait uzman hekimlerimiz var.
Evet. Toplam kaç hekim var dişi hastanesinde?
Diş hastanesinde şu an toplamda e, altı tane uzman diş hekimi, otuz iki tane de diş hekimimiz var.
Maşallah epeyce hekim varmış.
otuz sekiz tane toplam hekimimiz var. Çok güzel bir sayıya ulaştık yani bu konuda da.
Tabii, tabii, tabii.
E, yeni dönemde de inşallah e, diş, diş hastanesinde e, daha güzel hizmetler vermeyi planlıyoruz. Diş hastanemizde ilk e, başlarda bir e, röntgen problemimiz vardı. E, şimdi iki tane periapikal, bir tane periapikal, bir tane de panoramik röntgen cihazımız vardı. Şimdi e, bu noktada da şunu samimiyetimle söyleyebilirim. Tabii bazen e, sıkıntı şöyle. Rönt, bu cihazlar Hasan Bey, röntgen cihazı olsun, tomografi, M R, bunlar bozulabiliyor.
Elbette sonunda makine.
Tabii makine. Ama biz e, hem hast, bütün hastanelerimiz bunların bizim yapabileceğimiz şu. Bakım onarım sözleşmelerini imzalıyoruz.